Sıklıkla uygulanan tüp mide ameliyatı ile mide bypassı ameliyatı arasındaki farka değinmek istiyorum sizlere bugün. Tüp mide ameliyatında biliyorsunuz mideyi sadece biz küçültüyoruz ve restriktif, yani volüm azaltıcı bir ameliyat uyguluyoruz ve gıda alımımızı azaltıyoruz. Özellikle gastrik bypass dediğimiz, yani Roux-en-Y gastrik bypass dediğimiz yine 50-60 yıllık geçmişi olan bir ameliyatımız var. Bu ameliyat esnasında midenizi küçük bir cep olarak oluşturuyoruz. Büyük kısmından ayırıyoruz. Artık size bir çay bardağı kadar bir mide bırakmış oluyoruz. Bu midenize aşağıdan getirmiş olduğumuz ince bağırsağı yine dikiş yöntemlerimizle bağlıyoruz. Yani gastrik bypass dediğimiz, yani köprüleşme ameliyatında özellikle midemizin büyük kısmı 12 parmak bağırsağımız ve 12 parmak bağırsağımızın ilerisinde olan 100-150 santimlik kısmı köprüleme yapmış, yani bypass yapmış oluyoruz. Bu sayede gıdaların midemize ulaştıktan sonra akabinde hızlı bir şekilde ince bağırsağa geçişini sağlamış oluyoruz. Tabii burada önemli olan konu şu, hem emilim bozukluğu oluşturmuş oluyoruz hem de midemizde bir yine volüm küçültme ameliyatını uygulamış oluyoruz. İkisi bir arada olmuş oluyor. Bu ameliyatın özelliği gıdaların ince bağırsağa hızlı bir şekilde ulaşması sonrasında çok önemli bir endokrin organ olan ince bağırsaklarımızın hormonal aktivitesini hızlı bir şekilde gerçekleştirmektir. Yani bu sayede tokluk hormonunun daha hızlı ortaya çıkması, salınması, insülin direncinin daha hızlı kırılmasına yardımcı olmakta ve özellikle şeker hastalığının ilerleyen dönemlerde daha iyi bir şekilde kontrol altına alınmasını sağlamaktadır. Bu ameliyatın yine ikinci bir özelliği, ilerleyen dönemlerde bağırsaklarımızda alacağımız gıdaların her zaman için daha düşük kaloride hissettirmesidir. Yani uzun dönemde vücudumuzda yaklaşık olarak bulunan bir 10 metrelik bir ince bağırsağımız olduğunu düşünün. Bu ince bağırsağın 2 metrelik bir kısmını köprülediğimizde, bypass yaptığımızda, yani geriye kalan 8 metrelik bağırsağımız kaldığında emilimimiz daha az olmakta. Gıdalar daha az gıdaymış gibi hissettirmekte vücudumuzda. Böylece uzun dönemde şeker kontrolü ve kilo kontrolü daha rahat sağlanabilmektedir bu ameliyatla. Ama yine de bu ameliyatın da bir handikapı bulunmaktadır. Çünkü ince bağırsaklarımız yine bu bypass yaptığımız yönteme kendini adapte edebilmekte, daha fazla emilim yapabilmek için kendini geliştirebilmektedir. Onun için gastrik bypass ameliyatı da olsak, tüp mide ameliyatı da olsak ilerleyen dönemde tekrar kilo alma ihtimalimiz, tekrar şeker hastalığının ortaya çıkma ihtimali her zaman bulunmaktadır. Bu oranlar değişiklik göstermekle birlikte her iki ameliyat için de benzer sonuçlar bulunmaktadır. Ama eğer ki 10 yıldan fazladır insülin kullanıyorsanız, şekerleriniz 200, 300, 400'lerde geziyorsa her şeye rağmen, o zaman gastrik bypass ameliyatına bir aday olabilirsiniz ve bu adaylık sonunda da şeker hastalığından kurtulma ihtimaliniz bulunmaktadır.